Saygıdeğer İstanbul Üniversitesi öğretim üyeleri, dünyanın ilk beş yüz üniversitesi içerisinde yer alan İstanbul Üniversitemizde sürekli yeni bilimsel araştırmalar yapılıyor. Bu araştırmalar bilimsel makale ve kitaplara dönüşüyor. Biz de bu üretimi gördükçe gururlanıyor, bu süreçte öğretim üyelerimize başka hangi destekleri sunabiliriz diye düşünüyoruz. Diyoruz ki, gelin hep birlikte İstanbul Üniversitesi Uluslararası Yayın Evi'ni hayata geçirelim. Öğretim üyelerimiz yaptıkları çalışmaları gerek kağıt üzerine basılı şekilde, gerekse elektronik kitap olarak kolayca yayınlayabilsin. Çalışmalarını dünyanın her yerine kolaylıkla ulaştırabilsin. Uluslararası akademik çevrelere sesini çok daha etkili şekilde duyurabilsin. Üniversitemiz bünyesinde hazırlanan hakemli dergilerin yanı sıra Yükseköğretim Dergimiz de yayınlarına bu çatı altında devam edebilsin. Bu kapsamda öğretim elemanlarımıza yayınlarının tasarım ve tanıtımı için destek verelim. İnanıyorum ki İstanbul Üniversitesi Uluslararası Yayınevi hem yapılan çalışmaların hem de bu çalışmalara yapılacak atıfların sayısını artıracaktır. Siz yeter ki üretmeye devam edin, biz her zaman yanınızda olacağız. Üniversitemiz için çok güzel bir gelecek umuduyla en derin sevgi ve saygılarımı sunarım.